Ve kıskançlığın bir farkı var. Bu arada Melanie Klein'ın Haset ve Şükran kitabı da hani bu konuda okunması e, güzel, gerekli olduğunu düşündüğüm bir kitaptır. Bu konuları anlamak için. E, burada haset konusu şöyle bir konu. Bende olmayan onda var, onda da olmasın. Ya da onu ele geçiremeliyim. Craig tam da bunu yapıyor işte. Kıskançlık şöyle. Onda var, hani tüh tüh, bende yok. Ama onda da olmasın. Ya da ondaki benim olsun. Durumu tam da işte haset durumu, yani kurutu.
İşgale doğru gidiyor.
Hasette şöyle bir şey var. Hani haset ve kıskançlığın bir farkı var. Bu arada Melanie Klein'ın Haset ve Şükran kitabı da hani bu konuda okunması e, güzel, gerekli olduğunu düşündüğüm bir kitaptır. Bu konuları anlamak için. E, burada haset konusu şöyle bir konu. Bende olmayan onda var, onda da olmasın. Ya da onu ele geçiremeliyim. Craig tam da bunu yapıyor işte. Kıskançlık şöyle. Onda var, hani tüh tüh, bende yok. Ama onda da olmasın. Ya da ondaki benim olsun. Durumu tam da işte haset durumu, yani kurutu.
İşgale doğru gidiyor.